İnsanlar beş yıllığına o şehri yönetebilecek e, nitelikte, liyakatte bir aday arıyorlar. Ve ben de biraz da şakayla karışık hep aynı şeyi söylüyorum. Yani Hamza Bey bir hukukçu, Cemil Bey bir plastik cerrah. Ben size biraz önce sizin de övgü dolu sözlerinizden yola çıkarak çok iyi bir ekonomistim. Bütçeyi çok iyi biliyorum. Ee, hem belediyenin bütçesini nasıl yönetebileceğimi çok iyi biliyorum. Hem de nasıl gelir yaratan projelerle İzmir'in bütün ihtiyaçlarını nasıl karşılayacağımızı biliyorum. Bunlardan birkaç tanesini zaten e, sizlere biraz önce söylemiştim. Yani İzmir'in bugün kurtuluşu, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin daha iyi bir yere gelmesi ancak tasarım, Ar-Ge ve inovasyona ev sahipliği yapmasıyla ve belediyenin kendi gelirini arttırabilecek, kendi gelirini yaratabilecek projeleri hayata geçirmesiyle olur. Benim de temel olarak diğer adaylardan farkım bu. Ben İzmir'in o potansiyelini harekete geçirecek olan Büyükşehir Belediye Başkanı adayım. Ne Ankara'nın parasını getirmeyi vaat ediyorum, ne de mevcut Büyükşehir Belediyecilik anlayışını devam ettirmeyi vaat ediyorum. O bakımdan benim vaat ettiğim şey kendi potansiyelini kullanan, kendi projeleriyle zenginleşen, kendi gelirini yaratan bir Büyükşehir Belediye Başkanlığı.
Peki, yani şimdi planladığınız gibi olmazsa, yani anketler şu anda, e, üçünüz arasında, e, enteresan bir dağılım gösteriyor.
Evet.
Onu da görüyoruz gerçekten de.
Hı hı.
E, ama yine de planladığınız gibi gelişmeyebilir seçimler ve Cemil Tugay gerçekten de C H P'nin kalesi İzmir'de, e, iyi bir kampanyayla seçimleri yine açık ara kazanabilir. Ne yapacaksınız ve planınız ne?
İlk önce son cümlenize belki iki tane yorumda bulunabilirim. Bir, İzmir C H P'nin kalesi değil. İzmir eskiden beri muhalefetin, demokrasinin, cumhuriyetin kurucu değerlerinin kalesidir. İlk e, muhalefet partisi burada e, atamızın e, izniyle beraber serbest fırka olarak Ali Fuat Okyar tarafından açılmıştır. Demokrat Parti, Adalet Partisi e, burada çok önemli zaferler elde etmiş. seksenden sonra Sayın Özfatura iki tane farklı partiden e, belediye başkanlığı kazanmıştır ve belediye başkanlığı yapmıştır. Dolayısıyla ben e, İzmir'in Cumhuriyet Halk Partisi'nin ya da herhangi bir partinin kalesi olacağını düşünmüyorum. Olduğunu da düşünmüyorum. İzmir herhangi bir partinin kalesi olamayacak kadar da köklü kadim bir kültüre sahip. Bunu söylemek gerekiyor. İkincisi, Cemil Bey çok da başarılı bir kampanya yürütmüyor. Sadece burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, halk üzerindeki işte e, baskınlığı ya da e, bütün Büyükşehir Belediyesi üzerindeki hakimiyeti üzerinden bir kampanya yürütüyor. Ben çok fazla bir projesini duymadım. Oysa sizlerin de işte dile getirdiği benim çok zengin, çok kapsamlı bir proje lansmanım oldu. Sosyal belediyecilikten akıllı şehir kavramına, Alsancak Limanı'ndan Karşıyaka Stadı'nın yapılmasına kadar birçok alanda birçok projeyi yürüttük, yürüttük ve İzmirli'nin dikkatine sunduk. Çok da e, güzel oldu. Geri dönüşleri çok güzel oldu. O yüzden buradan rahatlıkla söyleyebiliyorum ki e, iki adaydan da daha iyi bir kampanya yürütüyorum. Belki daha düşük bütçelerle yürütüyorum ama daha iyi yürütüyorum.
Peki. Ee, başarılar diliyoruz. Ee, gerçekten de aslında enteresan bir yarışın içerisindesiniz. Bir yandan İYİ Parti'nin e, çok yara aldığı bir e, altılı ittifak e, süreci var. Yani hem kendisi yara aldı hem de diğer ittifak bileşenlerini yaraladı aslına bakarsanız. Dolayısıyla haklı olarak sahada seçmenin İYİ Parti'nin kendisine ve Sayın Akşener'e bir tepkisi, hatta e, hayal kırıklığı var. Yani e, tepkisinden öte üzüntüsü var yani gerçekten de bu görülüyor. Bir yandan bununla mücadele edeceksiniz. Bir yandan İzmir'in e, C H P tabanıyla mücadele edeceksiniz. E, Hamza da AK Parti'de yani ba- basit bir aday değil. O da gerçekten de ilginç bir kampanya yürütüyor. Yani İzmir şu ana kadarki tüm seçim süreçlerinden daha farklı bir seçim sürecinin içerisinde. İşiniz zor. Ee, size başarılar diliyorum böyle bir şeyde.
Hı hı.
Son olarak bir e, e, teşkilatla, İYİ Parti'nin teşkilatıyla sizin aranızda bir uyumsuzluk oldu, bir gerginlik oldu falan. Bunlar da yansıdı. Son durum ne? Kampanyayı kimle yapıyorsunuz? Kaynağı nereden buluyorsunuz? Biraz da onları söyler misiniz lütfen?
Söyleyeyim mi? İlk önce e, il başkanı eğer bizi buradan seyrediyorsa da saygılarımızı, selamlarımızı yollayalım ve il yönetimiyle çok uyumlu e, bir kampanya yürütüyoruz ve e, bundan daha uyumlu bir kampanya yürütemez. E, genelde zaten benimle beraber otobüste hareket eden, e, beni çok seven partililer var. Ha, şimdi kampanya bütçesine geldiğimiz zaman da orada AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin kampanya bütçeleriyle yarışmak mümkün değil. Tabii bizi seyreden burada e, çok sayıda izleyici var. Bu kampanya bütçelerini oluştururken bu iki tane partinin iş dünyasından hatırı sayılır paralar aldığını biliyoruz. Ve bu paraları daha sonrasında belki onlara belli hizmetler, belli ihaleler karşısında ödeyeceklerini de geçmişte tanık olduk. O bakımdan söyleyeyim, İYİ Parti olarak ben kampanya bütçemi tamamıyla genel merkezden aldığım seçim yardım parasıyla yürütüyorum. Burada İYİ Parti elinden geleni diğer adaylara yapıyor. Ama siz de görüyorsunuzdur İstanbul'da Buğra, Balıkesir'de Turan Çömez, işte burada ben, bir sürü diğer aday aslında oldukça mütevazi seçim kampanyalı, kampanyası götürüyorlar ve Cumhuriyet Halk Partisi ve AK Parti'nin özellikle iş dünyasından aldığı paraları almadığı için de biraz daha kendi yağıyla kavrulan daha mütevazi bir kampanya görüyorsunuz bizden.
Peki son olarak bunu son sormuştum ama şimdi bir başka başlığa geçeceğim. Ona bağlayacağım.
Evet.
O yüzden sormak istiyorum. Çok gergin bir seçim atmosferi var.
Hı hı.
Kumpaslar, kasetler her gün ekranda, birbirine hakaretler, efendim stüdyoyu terk edenler, neredeyse sağlı sollu birbirine gir-, girecekler. Bugün mesela Ümit Özdağ paylaştı, zannediyorum Kartal'da e, seçim çadırlarını ateşe vermişler. Bildiğin cayır cayır yanıyor çadır.
Yok artık. Gerçekten mi? Hay Allah.
Gerçekten bakın şimdi arkadaşlarım getirsinler görüntüyü. Buyurun bakın. Bakın görüntü bu. Bildiğiniz yanıyor çadır yani. Bu Kartal'daki seçim çadırı. Yani inanılmaz provokatif bir ortam var. Her seçimde oluyor. Geçen seçimlerde de olmuştu. Yani sizin de bir altılı masa bileşeni olarak bulunduğunuz milletvekili ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de olmuştu. İzmir'de böyle değildir diye umuyorum ama siz genel siyasete baktığınızda bu iklimi yani nasıl buluyorsunuz? Böyle kampanya mı olur, böyle seçim mi olur? Daha da ilerisini söyleyeyim, böyle siyaset mi olur, böyle siyasi rekabet mi olur Allah aşkınıza?
Olmaz. İlk önce Zafer Partisi'ne buradan büyük geçmiş olsun diyelim. Gerçekten. Çadırı ateşe verilen Zafer Partisi değil mi?
Evet o. Onlar Ümit Özdağ tweet yazmış.
Ha, evet.
E, tweet'in altında videoyu paylaşmış.
Evet.
Aynen.
Yani büyük geçmiş olsun kendilerine. İzmir'de biraz daha sakin bir seçim kampanyası yürütüldüğünü söyleyebiliriz. Yani olağan şeyler var. İşte benim mesela çıtalı afişlerimin sökülmesi gibi. Bunlar artık e, maalesef bizim olağan karşıladığımız şeylerden bir tanesi. Onlar bizim afişleri söküyorlar, biz yeni afişleri koyuyoruz. Bunlara alıştık ama memnuniyetle görüyorum ki burada e, adaylar birbirlerine rencide edici herhangi bir ithamda bulunmuyorlar. Bir tek şu eksiktir. Onu biraz e, sizlerle paylaşmam lazım. Ben hem Cemil Bey'e hem de Hamza Bey'e e, gençlerin ya da iş dünyasının düzenleyeceği panellerde gelin ortak bir panele çıkalım. Burada aynen seksenli yıllarda o bizim özlediğimiz tabloda gördüğümüz gibi e, belediye başkan adayları, e, siyasi parti liderlerinin geçmişte yaptığı gibi ortak panelde halkın sorularını cevaplasınlar. Ya da bir moderatör, sizin gibi bir moderatörün sorularını cevaplasınlar diye. Israrla ama özellikle de Cemil Bey bu panellere çıkmayı reddediyor. E, gençlik buluşmalarında e, daha tarafsız gençlik derneklerinin buluşmalarına katılmayı da reddediyor. Ve bizden aslında e, Sayın Erdoğan'ı neden eleştiriyorduk? Şundan dolayı eleştiriyorduk. E, bu tür açık oturumlara katılmadığı için, e, bizim özlediğimiz o müzakere ortamını gerçekleştirmediği için e, kendisini suçluyorduk. Ama aynısı burada İzmir'de oluyor. Gerçekten de İzmir'de oluyor. Yani İzmir'de de mesela ben buradan tekrardan bir açık çağrı yapayım. Diğer iki